Alınan bilgiye göre ilçeye bağlı kırsaldaki Evren Mahallesi sınırlarında Hakim Tepe'ye iki bin on dokuz yılında yörenin gençleri tarafından dikilen direkteki Türk bayrağının rüzgarla aşağıya indiğini düşünen on dokuz yaşındaki Melike Bekler duyarlılık gösterdi. Yürüyerek dağın tepesine çıkan genç kız bayrağın yıprandığını belirterek durumun üzücü olduğunu ifade edip ilgilenilmesi için çektiği videoyu paylaştı. Bunun üzerine jandarma, orman, belediye ve mahalle sakinleri önce direği uygun hale getirip boyadı ve tekrar dikti. Daha sonra yıpranan bayrak yenisiyle değiştirilerek göndere çekildi. Konuyla ilgili bilgi veren mahalle muhtarı Mehmet Şahin, bugün yapılan çalışmayla bayrak direğini yatırılıp kaldırılabilecek şekle getirdik. Bayrağı değiştirdik, dedi.
Bugün sabah e, kaynak makinasıyla şeyle orayı her zaman kullanılabilecek, bayrağı yatırıp kaldırılabilecek şekle getirdik. Bayrağı değiştirdik. Orada abarttıkları gibi bir bayrağa bakmama, etmeme, tutma, engine şey etmekten zaten bu bayrak bir ay içerisinde, en fazla iki ay içerisinde gene deforme oluyor.
Evet.
Çünkü rüzgar, çok rüzgar esiyor. Şeye çarpınca biz biraz da ebadını küçülttük ki e, parçalanması şey olmaz, süresi şey olsun diye.
Evet.
Öyle bayrağa bakmama, etmeme, tutmama veya e, herhangi bir şey yok.
Önümdeki bayrak yarıya değil, hatta yere düşmüş. Onu kaldırmaya gidiyorum. İndiğim yolu. Tam olarak şuradan indim. Şu an dağın başındayım. Ve bayrağımızı kaldıramıyorum. Çünkü bayrağımız buraya sabitlenmiş. İnik bir formda sabitlenmiş. Normalde en tepede olması gerekiyorken burada sabitlenmiş ve ben bunu kaldıramıyorum. Ben buraya resmen tırmanarak geldim. Ve bayrağımı kaldırmak istediğimde gördüğüm manzara bu. Kaldıramıyorum. Üzücü olan bir kısımda bayrağımın yarısı yırtık. Hani görmeniz lazım. Şöyle göstereyim. Çünkü gerçekten bu çok üzücü bir durum. Buraları yırtık. Bu bizim bayrağımız, çarşaf muamelesi yapılmasını hiçbirimiz istemiyoruz. Yetkili birimlere ulaşmasını istiyorum bu videonun ya. Ben paylaşacağım bu videoyu, yayınlayacağım. İsterse bizim köyümüzün muhtarı görsün, isterse köyümüzün halkı görsün, isterse rezil olsunlar. Umurumda değil.